Kripto Amcos kanalından herkese merhaba. Bugün yine Murat Hocam'la birlikteyiz. Merhaba hocam, nasılsınız?
Merhaba hocam, iyiyim. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Bugün yine bir piyasa incelemesi ve e, birkaç coin var elimizde. Onları inceleyeceğiz. Tabii analizi geçmeden önce arkadaşlar videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmasınlar ve yorumlarda da hem bu incelediğimiz coinler hakkında hem de bir sonraki videoda hangi coinleri inceleyelim, kendilerinde hangi coinler var, e, bu konular hakkında yorumlar atabilirler. Bunlar bizim kanalımıza destek olacaklar. Bunları hatırlatmamız gerekiyor. Ee, şimdi hocam e, önümüzde bir Bitcoin var.
Evet.
Bugün yeni bir A T H yetmiş üç binden aşağı altmış dokuz bine doğru bir iğne atmış bir Bitcoin var. Önce haberlerimi verelim yoksa ilk önce bir grafik analizi mi yapalım?
Evet. Ben Ee, grafik analiziyle beraber haberleri verelim. Yani zaten çok fazla analiz edilecek bir şey yok. Ee, Bitcoin sağlam bir kırılım yapmıştı bildiğiniz üzere. yetmiş bir bin beş yüz seviyesi üzerine oturmuştu. Burada net bir şekilde görüyoruz ki e, bir gün boyunca, iki gün boyunca burada oyalandı. Buradan sürekli destek olarak kullandı yetmiş bir bin beş yüz seviyesini. Ve şu anda da bu seviyenin üstüne çıkması lazım bu düşüşten sonra ki tekrardan kendimizi güvende hissedebilelim. Yani burası çok önemli bir bölge. Ya düşüşün retesti olacak ya tekrardan yolumuza devam edeceğiz buradan yukarı. O yüzden yetmiş bir bin beş yüz seviyesini ben önemli görüyorum şu anda. Bakarsak burada kaç kere temas edip iğneleri bırakıp bırakıp yukarı çıktı. Ve en son yetmiş üç bine ettiği temastan sonra da bir önceki A T H'ımızın olduğu seviyelere doğru bir iğne attı ve buradan iyi bir tepki aldığını görüyoruz. Tabii ki mumlar şu anda çok güzel. Yani bu iki, bir saatlik mumda bu iki mum da çok iyi duruyor aslında. Bir boğa mumları. Umarız yetmiş bir bin dört yüz kırılır ve üzerine yerleşiriz. Bitcoin'de durum bu yani.
Evet, ben de haberleri söyleyeyim istersen.
Evet.
Ee, Bitcoin E T F'leri BlackRock öncülüğünde rekor kırdı hocam. bir milyar dolara yakın bir para girişi oldu.
Evet.
Böyle güzel bir haberimiz var. İkinci bir haberimiz var.
Evet.
Aslında bu altmış dokuz bine atılan iğnenin de, e, arka planındaki haber diyebiliriz. A B D'de bugün enflasyon oranı açıklandı. Aylık bazda sıkıntı yok. Beklenen geldi ancak beklenti, e, yıllık bazda üç nokta birdi. üç nokta iki olarak açıklandı. E, bu da hani Bitcoin'in aşağıya doğru attığı bir iğneye katkısı olduğunu ben düşünüyorum.
Evet, evet. Yani bu haberler, Amerika tarafında gelen haberler her zaman ekonomi, e, bölümünden gelen haberler hep Bitcoin ve diğer borsalar üzerinde, teknoloji hisseleri üzerinde çok etkili oluyor. E, ve bunun da bence bir etkisi var bu düşüşte yani. Evet hocam, katılıyorum size. Ve bugün bakacağımız altcoin'lere bakalım.
Evet.
Birkaç, üç iki üç tane altcoin'e bakacağız bugün. E, ilk önce
İstersen ilk önce hangisiyle başlayalım, sen söyle.
Solana'dan başlayalım hocam.
Tabii Solana.
Solana'da durum ne? O Solana'da çok güzel bir tepki almış. yüz kırk üç seviyesinde bu düzeltmeden, e, iyi bir tepki almış Sol-, Solana'da. Solana'da görüyoruz ki şu anda, e, grafikte çok güzel bir yükseliş yaptı. Yani boğanın ilk e, ben biliyorum sesleri Solana'dan geldi açıkçası. Bu seviyeler on yediden yüz elliye, yüz elliye kadar çıktı yani daha bu baharında ya bedavaydı.
Bedavaydı. Hocam on beş, on yedi, yirmi dolar, otuz dolar, kırk dolar bunlar bedavaydı Solana için.
Evet evet yani bakarsak burada bu seviyeler çok önemliydi ve burayı kırdı ve neredeyse on katı bir yükseliş yaptı daha boğanın başlangıçlarında. Bu da yatırımcılarına çok iyi bir kar, e, verdi ve sonunda ben hatırlıyorum bu yükseliş gelmeden önce Solana hakkında bir F U D haberler, böyle kötü haberler yayılmaya başladı. Dedim ki burada kesin güzel bir şeyler olacak. Çünkü bir coin üzerinde çok ne zaman çok fazla kötü haber görürseniz anlayın ki o coin'de yükseliş geliyor arkadaşlar.
<laughs>
Genellikle böyle oluyor bu iş. Ve bir şeyde çok iyi haberler varsa biraz da korkmak <laughs> gerekiyor aslında. Bugün bunu bir coin'de daha değineceğiz. Ee, Solana'daki şu anki durum yüz kırk üç nokta elli beş üzerinde bakarsak çok önemli bir direnç noktasıydı bu bölge. Bir önceki zirvemizin, e, A T H değil, bir önceki şu düşüşteki zirvemizin olduğu bölgede yüz kırk üç nokta elli beş. Ve burayı kırdığını ve burada görüyoruz ki bir, iki, üç, dört, beş gündür bunun üstünde duruyor. Yani bu resmen yüz seksen dolara doğru bir ben geliyorum haberleri bence. Yani yüzde yirmi beşlik bir yükseliş görebiliriz sonunda yakın zamanda. Yani şu anki seviyesinden yüzde kaç yapıyor ona bakalım be. yüzde yirmilik bir yükseliş görebiliriz yüz seksen seviyelerine. yüz kırk üç nokta elli beşin üzerinde kalması sonunda çok önemliydi ve şu anda bu bölgeyi koruyor. Ee, ve takipte kalmak gerekiyor. Yani elinde soluna bulunduranlar için bu seviyeyi takipte kalmak gerekiyor. Yani şu atılan mumlar hocam, kılçıklar aşağıda kalırsa bir sorun yok şu anda. Tepkisini alıyor çünkü her düşüşte bakarsak tepkisini almış yukarı doğru ve biraz dinlenmesi gerekiyor açıkçası. Artık yavaş yavaş yükselişler görmemiz gerekiyor sonunda. Çünkü çok sert bir yükseliş yaptı. Yani daha Bitcoin bile, e, en yüksek seviyesini kırmadan önce bayağı bir on x'lik bir getiri sağladı yatırımcısına Solana.
Evet hocam, peki yani burada bir alım seviyesi yüz yirmi beş dolara doğru bir düşüşte mi olmalı? Hangi seviyeler alım seviyesi olmalı?
Evet ya bence alım seviyesi, bakın burada iki tane nokta işaretlemişim. yüz dolar önemli bir nokta. Buraya düşerse bence direkt alın, alınabilir yani yatırım tavsiyesi vermiyoruz tabii ki de hiçbir coin üzerinde ama yüz dolar seviyeleri çok güzel bir alım seviyesi ve yüz yirmi beş dolar seviyesi önemli bir alım noktası olmu, olur yani. Bakarsak bir önceki sert düşüşte de Bitcoin'in flash crash'ında da bunun üstünde kapanış yapmış. Yani yüz yirmi beş dolar güzel bir alım seviyesi ve yüz dolar iyi bir alım seviyesi olarak duruyor. Ve yukarıdaki direnç noktalarımız da belli. İlk hedef yüz seksen dolar. Buraya doğru sert bir hareket görebiliriz sonunda.
Evet, Solana bizim bu boğanın, e, gelişinin haberdarcısıydı. Şu anda iyi bir yükseliş yaptı.
Evet.
yüz kırk beş yüz kırk dört dolar üzerinde yatay bir seyirden sonra yüz seksene doğru bir, e, yukarı yükseliş bekliyoruz diyebiliriz o zaman.
Aynen öyle. Ve sıradaki coin'e geçelim.
Shiba'ya geçelim hocam.
Evet, Shiba'ya bakalım bir de.
Son coin'imizde biraz olaylar karışık. O yüzden onu sona bırakalım dedim.
Evet. Tamam, bir de ona bakarız. Shiba'daki durum ne? Bakarsak Shiba'daki şu <laughs> muma bakar mısın hocam? Yani bir aşağı bir yukarı bam bam vurmuş bir günde. İki mum arasında yüzde kaçlık fark var? Yüzde yetmiş yedilik bir mum. <laughs> Aşağıdan yukarıya bakınca. Ve ben Shiba'da, e, önümüzdeki günlerde, e, yani bu bir haftalık süreçte burada aşağı yukarı yani şunun gibi Hareketler böyle görebiliriz Shiba'da. Çünkü burası da önemli bir direnç noktası ve ben bu noktayı Shiba'da neye benzetiyorum? Yani bence Shiba'da bir ayak daha yukarı e, hareket gelecek. Ama bunun ne kadar, ne zaman olacağını bilemeyiz tabii ki ama bence gelecek. Özellikle bir önceki A T H seviyesi sıfır nokta sıfır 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 seksen sekiz yetmiş dörde doğru bir hareket gelecek. E, ben bunu neye benzetiyorum? Bakarsak şu hareketin çok benzerini Shiba'nın bir önceki rallisinde yaptığını görebiliyoruz. Bakın şurada işaretlemiştim. Evet. Yani bakın ne kadar benzer bir hareket. iki üç günde bam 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 yukarı vuruyor. Burada bir dinlenme süreci. Şu bölge. Kaç gün bakarsak burada ne kadar süre geçmiş. Burada bir on altı gün, iki buçuk haftaya yakın bir süre geçmiş ve ardından yukarı doğru bir hareket gelmiş. Çok sert bir hareket gelmiş. Ve bakarsak bugünkü hareketi de ne kadar benziyor görebiliyoruz Shiba'da. Yani burada bir on altı günlük bir hareket görebiliriz yatay. Bakalım bu da hangi tarihe denk geliyor. E, tarih vermem yani, öyle bir şey olmaz tabii ki de ama e, yirmi Mart yirmi bir Mart tarihlerine doğru Shiba'da belki bir ayak daha yukarı hareket görebiliriz. E, kırılması gereken seviye önümüzde sıfır nokta sıfır sıfır kırk dokuz yetmiş dokuz seviyesi kırılırsa bu hareket ben geliyorum diyecek. Bu bölge çok önemli. Bence burayı kırar, kırarsa da hareket şu şekilde olur hemen. Küçük bir kıralım ve bam yukarıya hareket görebiliriz. Shiba'da son durum böyle.
Evet, Shiba'dan da değerlendirmemizi aldık. O zaman son coin'imize geçelim hocam. A R B.
Arbitrum'a geçiyoruz. Herkesin beklediği Kaan'ı, Kaan'ı Arbitrum. Yani bakarsak
Evet hocam, sen ilk önce bir grafik analizini söyle, sonrasında ben e, bir yakın zamanda bir haber var, ondan bahsedeceğim.
evet. Bakalım Arbitrum'da neler oldu? Arbitrum iyi bir yükseliş yaptı. yirmi üç Ekim'de yapmış. Bakarsak iki x'e yakın bir yükseliş yapmış burada ve uzun süredir Bitcoin'in bu yükselişine ayak uyduramadı. Yani şu iki üç aylık süreçte Bitcoin'in yani olduğu seviyeler buralarda elli binlerdeydi Bitcoin. Bitcoin şimdi yetmiş binlere geldi. Arbitrum hala aynı fiyatta. iki buçuk aydır aynı yerde. Yani bu bayağıdır bir akümüle olma durumu var burada. Fakat çok mu kötü görünüyor? Bence çok da kötü durum görünmüyor grafiğe. Bakarsak burada bir yükseliş trendi oluşturmuş kendine. Buranın aşağısına kırmıyor. Bakarsak iğne atıyor. İğne atıyor, yukarı çıkıyor. Burada bu şekilde ilerliyor. Arbitrum'da e, yükselişin kalıcı olması, yani sert bir yükselişin gelmesi için iki nokta yirmi seviyesinde şurada bir e, dört saatlik kapanışlar, günlük kapanışlar gelmesi lazım Arbitrum'da. Çok önemli bence. iki yirmi seviyesi çok takip edilmesi gereken bir seviye. Çünkü ne zaman bakarsak buraya iğne atıyoruz, aşağısına iniyoruz. İğne atıyoruz, aşağısına iniyoruz. Yani bu bölgeyi kırıp şurada bir günlük kapanış ve dört saatlik kapanış bizim için önemli olacak Arbitrum'da. O da diyecek ki bizim artık yükselişimiz geliyor diyecek ve buranın kırılımıyla ilk hedefimiz bir önceki yükseklik iki nokta kırk üç olacak ve ardından üç nokta üç yirmi ve üç dolar aralığını hedefliyorum ben Arbitrum'da. Durum bu. Şu anda Arbitrum'da çok da durmuyor. Yani iyi bir mal toplama süreci olmuş burada bence. Yani bu trendi de kırmadığı sürece aşağı yön yukarı doğru duruyor Arbitrum'da.
Hocam bu arada e, Arbitrum'da bir haber var. E, bu hafta içerisinde on altı Mart'ta kilit açılımı var. Bu durum aslında belki de yani bu haberin biraz da fiyatlanması diyebiliriz. Çok uzun bir süre yatayda seyretmesi bu haberin fiyatlanması diyebiliriz.
Evet.
Yani şu andaki trende baktığımızda da yukarıya doğru bir yol alacak gibi gözüküyor. Ancak on altı Mart biraz e, önemli bir tarih, kritik bir tarih. O güne dikkat edelim bence Arbitrum alımı yapacak, satacak arkadaşlar.
Evet ya bu çok kötü bir haber olarak gözüküyor. Sonunda söylediğim gibi yani böyle kötü haberler dolaşıyorsa o coin'de bir yükseliş görebiliriz diyoruz ya. Arbitrum'da da öyle ben bir durum bekliyorum açıkçası. Yani bu kilit açılımını herkes kötü yorumlarken e, herkesi terste bırakacak bir yükseliş gelebilir Arbitrum'da kısa dönemde diyorum ve söyleyeceklerim bu kadar Arbitrum'da.
Evet hocam, o zaman bugünlük de videomuzu sonlandıralım. Yaklaşık bir on dakika arkadaşlarımızın kafasını şişirdik. Ee, eğer beğendilerse beğenmeyi ve kanala abone olmayı, yorumlarda bir sonraki videoda hangi coin'i incelememizi istedikleri yazmayı unutmasınlar diyorum.
Evet.
Herkese iyi akşamlar diliyoruz.
İyi akşamlar, iyi günler arkadaşlar.